Şimdi Hande Erçel'le Kerem Bürsin'e geçeceğiz. Ee, aşklar tam gaz devam ediyor. Ee, Kerem Bürsin'le alakalı aşkını böyle anlatan güzel şeyler söylemiş. Ve Beren Saat ve Kenan Doğulu ile buluşmuşlar. Doğru mu anladım? Buyurun.
Kerem Bürsin'le aşk yaşayan Hande Erçel'den bomba açıklamalar. Kerem Bürsin'le aşkları ne zaman başladı? İlişkileri ne durumda? Hande Erçel ve Kerem Bürsin Bodrum'da Beren Saat Kenan Doğulu çiftiyle neden buluştu? Hande Erçel ve Kerem Bürsin aşkı gündemdeki yerini korumaya devam ediyor. Dergi çekimi için ablası Gamze Erçel ve yeğeni Mavi ile birlikte Bodrum'da olan Hande Erçel, Kerem Bürsin'le yaşadığı ilişkiyle ilgili samimi açıklamalar yaptı. Aslında yeni bir ilişki. Hayatımda biri olduğu zaman öğreneceksiniz demiştim. Oldu ve öğrendiniz. Hande Erçel, Sen Çal Kapımı'nın çekimleri sırasında çıkan aşk haberlerini yalanlıyor. Tamamen arkadaşlık. İlişkisi hakkında ilk kez bu kadar net konuşan Hande Erçel geçtiğimiz günlerde sevgilisi Kerem Bürsin'le sürpriz bir çiftle buluştu. Kenan Doğulu ve Beren Saat. Akşam saatlerinde yemek yiyen grubun neden bir araya geldiyse merak konusu oldu. Kenan Doğulu'nun doğum günü için Bodrum'da olan Beren Kenan çifti deniz, kum ve güneşin tadını çıkardı. Beren Saat geçtiğimiz günlerde yıllar önce vefat eden eski sevgilisinin doğum gününü kutladığı gibi Kenan Doğulu'nun doğum gününü de unutmadı. Birbirinden güzel fotoğraflarını paylaşan Beren Saat şu sözleri kullandı. Birbirinden güzel fotoğraflarını paylaşan Beren Saat şu sözleri kullandı. Serenatın bitince suya atlayalım mı? Bu uçuşta kimse bizi tanımıyor. Yaramazlık yapalım mı? Yıldızların altında çıplak uyuyalım mı? Plajda yalın ayak evlenelim mi? Davetiye fotoğrafımızı su altında çekelim mi? Balayına Burning Man'e gidelim mi? En büyük roller coaster'a da binsek mi? Göl kenarında bir festival mi var acaba? İstanbul'a uçaklar inmiyormuş. Caz festivaline mi gitsek? Bu gece burada çadırda mı kalsak? Albüm mü yapsak? Ben seni bana hayır demeyişlerin için sevdim en çok. İyi ki doğdun. Bir tarafta çiçeği burnunda aşıklar Hande ve Kerem, diğer tarafta evliliklerinde yıllanmış Kenan ve Beren. Ne dersiniz? Kenan ve Beren genç aşıklara mutlu bir ilişki için tavsiye vermiş olabilir mi?
Şimdi iki enteresan çift var. Ya Ke- Şimdi Kerem'le Hande enteresan çünkü diyorlar ki biz uzun süredir birlikte değiliz. Aslında yeni bir ilişki diyorlar. Yani acaba diyorum ki ister istemez biz mi tabiri caizse eşeğin aklına karpuz kabuğu soktuk?
Olabiliyor öyle şeyler biliyorsun.
Değil mi? İster istemez böyle bir aydınlama.
<laughs> Oluyor yani arkadaşken herkesin böyle etkisiyle ay siz çok yakıştınız hadi olsanız hadi olsanız bir, birdenbire e, birbirine bakışın değişiyor falan.
Aa, da na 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 na. Ha, o gözle mi bakıyorsun?
Olabiliyor öyle.
Bakacağın varsa bakıyorsun artık yani, bilemiyorum.
Yani.
Hani her seferinde de bakamazsın yani. Birilerinin demesini birisine de. Ama bunlar oldular yani. Bunlar değil mi? yirmi dört saatte beraberler yani.
Evet, şimdi de e, ikinci sezon çekimleri de zaten tam gaz devam.
Yani. Ya çocuk iyi bir çocuk. Lokum gibi bir çocuk bence. Yani şey bir çocuk.
Yüzde yüz.
Kaliteli bir çocuk. E, mantalitesini de seviyorum. Bu çocuktan yanlış falan gelmez yani. Bu çocuk birçok oyuncudan çok daha düzgün yaşayan, düzgün bir kadına davranan bir adam olduğunu düşünüyorum ben. Yani o, bana hiç bana kötü bir şey geçmiyor bir kere mi?
Yani böyle sanki şöyle diyor bak, iş arkadaşlığıydı sonra ilişkiye dönüştü. Zaten siz diyor ilişki başladığı an direkt öğrendiniz diyor. Yani o flörtleşmeler, o e, sen çok güzel fotoğraf çekiyorsun, hadi gel beni de çek, böyle yorumlaşmalar falan. Hepsi zaten biraz sinyalmiş. Birbirleriyle zaten etkileniyorlarmış.
Yani bazen hiçbir şey olmasa da başlayabiliyor Bircan. Yani o yüzden bir şey diyemiyorum ama e, ayrıca da başladıysa da kime ne? Çünkü ikisi de bekar.
Ama şöyle tabii ikisi bekar, bu en güzel ve en doğru ilişki tarzı. Çoktandır görmeye alışmadığımız. <laughs> Fakat Seren, o kadar dalga geçtiler ki bunu söyleyenlerle.
Bizde de geçtiler.
Bizimle de geçtiler. Şimdi o ister istemez.
Olsun. Yani arkadan güzel bir aşk çıktıysa bir şey olmaz ya. Sonuçta e, şimdi onların dalga geçmiş olması veyahut da birilerinin birilerine dalga geçmiş olması demek onların dalga geçilecek kişiler veyahut da olaylar olmuş olmasını göstermez. E, biz işimizi yapıyoruz ve hissettiklerimizi söyledik ve hissettiklerimizi belki hiç aralarında ilk defa yanıldım.
Evet.
E, Arto söyledi bunların arasında kesin beraberler bir şey vardı. Ben şiddetle hala Hande'nin e, Murat e, Murat Boz diyecektim şimdi. Murat Dalkılıç'ı unutamadığını, ona belki de döneceğini.
Dal kılıç.
Bazen böyle bir süreç verirler kadınlar erkeklere veyahut da erkekler kadınlara ama o süreç tamamlandığı zaman e, tekrardan baktı bence, bekledi bence.
Öyle mi diyorsun?
Bence baktı ve bekledi. Ha baktı, e, bir ışık yok, hani bir şey yok. O zaman tabii yalnızlık Allah'a mahsus yani, bir şekilde hayatına da devam edecek, ne yapacak? Hani öbürküsü hayatını herkese sokuyor da o, o evde onu mu bekleyecek yani? O yüzden de e, güzel gitsin yani, İnşallah bunu işe de yansıtırlar. İyi gider her şey.
Paylaşım yok.
Yani ben pozitif bakıyorum.
Beren Saat, Beren Saat'le buluşmalarına e, ne diyorsun? Enteresan bir e, şey. Çift.
Ya e, Beren, Beren'i hiç tanımıyoruz ya. Ya çok tuhaf. Beren için hiçbir şey söyleyemiyorum o yüzden yani. Ama e,
Bak şimdi. Şimdi yine enteresan bir şekilde paylaşım yapıyor ve yine kocasının doğum gününü değişik cümlelerle kutluyor. Gerçekten bu kızın içinden çıkamıyorum. Serenatın bitince suya atlayalım mı? Bu uçuşta kimse bizi tanımıyor. Yaramazlık yapalım mı? Yıldızların altında çıplak uyuyalım mı? Plajda yalın ayak evlenelim mi? Bunların hepsini yaptılar demek ki. Çünkü plajda yalın ayak evlendiler.
Çıplak mıydılar yani? Neyse dur.
Ay.
<laughs> Bir dakika. Ee, davetiye fotoğrafımızı su altında çekelim mi? Balayına Burning Man'e gidelim mi? Bunu yapalım mı? Şunu yapalım mı? Diyor ki bana yani hiç hayır diyemeyişlerini seviyorum. Bunların hepsini Beren teklif etmiş. <laughs> Adamcağız da evet demiş.
Yapmış.
Ve o yüzden de iyi ki hayatımda seni çok sevdim, iyi ki doğdun diyor.
Şimdi Kenan gerçekten pırlanta gibi bir çocuktur. Kenan arkadaşına da etrafına da yani o kadar değerli bir ailenin çocuğu ki, değerli derken yanlış anlaşılmasın. Değer ne parayla ne mevkiyle ne değil. Babası müzisyen de Allah rahmet eylesin. Ama annesi de yani bir çocuğu annesi yetiştirir ya. Anne de aslında çok iyi bir kadın. Baba da iyi bir ailede, güzel bir ailenin içerisinde büyümüş.
Babasız mı büyüdüler?
Ya babasız, babası erken yaşta vefat etti.
Hmm. Bir müzisyen.
Evet ama güzel bir aile içinde büyüdü. Hırgür olmayan, kötülük olmayan, bağırıp çağırıp olmayan, yani e, güzel yetiştirdi annesi onları.
Sakin.
Dolayısıyla anne güzel yetiştirdiği için babası gibi bir eş oldu. Çünkü babasında da annesi mutluydu. E, benim babamın arkadaşıydı. Annem hep anlatırdı sonuçta, beraber turnelere falan giderlermiş.
Babası mı? Hmm.
O yüzden de e, Kenan çok iyi bir çocuk. Yani belki de bu evliliğin bu kadar gitmesine, başka bir erkek olsaydı ne onun eski sevgilisinin paylaşmasına müsaade ederdi ya da paylaştıktan sonra birlikteliğine devam ederdi.
Niye bu kadar tolere var? Ben anlayamıyorum ya. Cümlelere bakınca büyük bir aşk görüyorum. Yani
E çok seviyor demek ki. Çok sevdiği için. Bunun da çocuk e, halleri var demek ki. Onları bir şekilde e, şey yapıyor, tolere etmeye çalışıyor yani.
yani evet çocuk halleri var. Bu gece burada çadırda mı kalsak? Beni yani bu hayatta hiçbir kuvvet çadırda yatıramaz ya.
Ya sen kalmazsın da o kalır. Yani ya, ya aslında şunu anlatmaya çalışıyorum.
Öyle biri değilsem. Yani Kenan öyle biri değil atıyorum.
Tabii.
Sen çadırda kal. Yani yok ya. Bilmiyorum.
Demek ki e, ama ne güzel bir şey. Hiç yani sevdiğince çiğ tavuk yersin ya.
Büyük konuştuk. Buyur.
O demek ki çiğ tavuk yedi bugüne kadar. Bravo. Keşke bütün erkekler böyle olsa da hani sevdiğinin her şeyini bir şekilde başının üstünde diye tabii yani.
Çadırla gelmeyin. Ne güzel. Beklentiyi yükseltiyorlar. Peki.
Aferin.
Şimdi sana bir kritik soru ama cevabını V T R'den sonra.